Selam arkadaşlar. Abonenin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün yine Dragon Mania efsaneleri oynuyoruz arkadaşlar. Ama bugün biraz farklı olacak arkadaşlar. İki tane video paylaşacağım. Çünkü bugün ada ziyaretlerine biraz özen göstermek istiyorum. Arkadaşlar çok ada ziyaretlerim var. İki tane ayrı video olacak. İkisini takip etmeyi unutmayın. Bir tanesi oyun videosu olacak. Bir tanesi de yorum artı ada ziyaretleri olacak. Ve bugün kimleri gezeceğiz hemen başta söylemek istiyorum. İlk başta Emrullah, ikincisi Dragon Mania Fans Yusuf, üçüncüsü Mehmet Aga Aslanov Azerbaycan'dan ve Fearless isimli kardeşim Yağız Ahmet Gökdemir olacak. Ejder terbiyecisi Efes'in Ejder Ustası 988 856 olacak ve Kartal kardeşimiz olacak. Kartal Kalkar kardeşimiz, odunda gezeceğiz bugün. Ronaldo, Messi yani Beyto 29, onları hepsini gezeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım, hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçiyoruz ve yorumlarla başlıyoruz arkadaşlar. Yorumlara geçmeden önce bir tane abone, bir tane like çatlatın arkadaşlar. Patlatın. Biz de böyle bir coşalım ya. Böyle bir motivemiz artsın diyorum. Hadi bakalım. Let's go. Ve dünkü yoruma ilk yorumu yapan kişi kim? Yiğit kardeşim tabii ki. İlk yorumu çatlatmış kardeşimin çok fazla dersleri vardı. Biliyorum, gönüller kalpler bir. Yiğit, sıkıntı yok. İlk yorumu yapıştırmış ve Zvai ikinci olmuş Onur. Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ediyorum gerçekten sizlere. Yiğit abi senden çok özür dilerim. Seni bayağı aksattım. Derslerim vardı. Beni affet demiş. Ne demek kardeşim? Söz konusu bile değil. Beni düşünmen, yani bu yorumun bile beni düşünmen gerçekten çok iyi, çok güzel. Ben mutlu oluyorum kardeşim. Sağ ol, eyvallah, sağ olasın. Benden daha iyi olmuşsun kral, helalin var demiş Yiğit kardeşim. Eyvallah kardeşim. Seni izlemesem de klana full yardım ettin. Onu da gördüm. Çok çok teşekkürler Yiğit'e. Gerçekten hem dersleri vardı hem de klana yardım etti. Sağ olasın diyorum. Kral kardeşim Mesut abi, deprem tatbikatı yaptın mı? Evet kardeşlerim, çok önemli bir şey. Siz de yaptınız biliyorum ve çok dikkat edilmesi gereken bir şey diyorum. Artık videolara geleceğim demiş Yiğit. Adamsın, tatildeyiz ama dersler de önemli. Dersleri aksatmayın arkadaşlar. Gerçekten. Haydi bakalım. Let's go. 1.61 abone mi? Oha kral, yapıyorsun bu sporu. Emrullah ile klanda hep sohbet ettik ama cidden sınavlar vardı. Mete'nin de vardı muhtemelen de. Ödevler var demiş kardeşim. Aynen kardeşim ya. Dikkat edin. Okul önemli. Güzel bir dönemdesiniz arkadaşlar. Okulda başarılı olmanızı diyorum. Tabi canınız sıkıldığında gelin bir abone oyun kanalına ve beni izlemeyi de unutmayın diyorum arkadaşlar. Canınız sıkıldığında ama <laughs> bunu da belirtmek isterim. Emrullah abi yaprak izleyin hayırlı olsun demiş. Sağ ol Emrullah. Teşekkürler kardeşim. Ve Onur abi yaprak izleyin hayırlı olsun demiş. Zvait. Sağ ol, teşekkürler kardeşim. Mehmet Aga Abi video her zamanki gibi mük demiş. Eyvallah eyvallah, sağ olsun sağ olsun Emir Aga. Emrullah abi ben sana Discord'da çok güzel fikirler yazdım. Bakarsan çok güzel olur. Baktım Emrullah ama cevap yazamadım daha kardeşim. Kusura bakma ama gerçekten güzel fikirler ve yapıyorum da, bir kontrol edersen adamı, ben de senin dediklerini yapıyorum. Diğer ikisini yaptım. Onu da belirtmiş olalım ve Mehmet Aga Aslanov burada. Azerbaycan ve Türkiye böyle emojilerden bir şey çizmiş arkadaşlar. Gerçekten bayıldım diyorum. Muhteşem olmuş. Azerbaycan'ı da buradan sevgiler, selamlar. Yiğit de zaten AZTR'de kalp koymuş altına. Muhteşem gerçekten. Yasemin Akman abi zaten bende yaprak işler var demiş. Hayırlı olsun kardeşim, eyvallah. Hayırlı olsun abi demiş Dragon. Sağ olasın Dragon. Mehmet Aga abi benim de adımı gezer misin? İsmim Phyllis. Tabii ki gezeceğiz bugün. Efe Serin abi ziyaret eder misin? Ejder Ustası gezeceğiz tabii ki de. Ve burada Dragon Mania Fans Yusuf kardeşim abi yeni ejderha aldım. Beni ziyaret eder misin? Oyuncak adasına koydum. Haberin olsun. Bu son değişim olacak, birkaç ay <laughs> sonuna kadar söylemeyeceğim demiş. Ya burada bir yanlış anlaşılma oldu Yusuf. Sen o benim senin adanı gezdiğim videoyu izlemediğini farz ettim. O yüzden dedim ya ben gezdim Yusuf, bir bak orada gezdim senin adanı diye sana söyledim. Onu atladığını düşündüm ben aslında. Yanlış anlaşılma olmuş. Özür dilerim, kusura bakma kardeşim diyorum tabii ki buradan. Kral Mesut abi kaplumbağa adasını açtım. Biraz temizlikten sonra beni gez diyeceğim. Tabii ki gezeriz Kral Mesut. Emrullah Sözü abi ejderlerin editi çok güzel olmuş. Sanki ejderler konuşuyor gibi olmuş. Valla helal olsun sana abi demiş. Eyvallah kardeşim. Böyle spontane kafamıza geliyor böyle. Ben de oyun oynarken sanki ejderler benimle konuşuyor gibi oluyor. Ve ben de onları ekrana yansıtmak istedim. Tabii ki sevdiyseniz devam edeceğim tabii ki bu işe. Abi her videoda çiftleştirdiğinde ejderlerin eti yap konuşuyor gibi oluyor. Her zaman yap çok güzel oluyor demiş. Eyvallah eyvallah kardeşim. Abi bana çok komik geldi, ejderlerin eti konuşuyor gibi oluyor ya. İşte çok komik geldi abi demiş. Aynen ya. <laughs> Ben de çok hoşuma gitti. Çarkta çıkmıyorum kaç gündür demiş. Oyda. <laughs> Vildan ne desin? Vildan baştan beri çıkmıyor Mesut. <laughs> Kardeşim. Dragon Manifest abi bu ara yeni ayın ejderi gösterildi. Öbür ayın ejderi de eyvallah Yusuf. Dragon Manifest YouTube'da kanguru artı toprak. Onu da çarkı koydum gerçekten. Filiz ve toprak demiş Yusuf kardeşim. Onlar da çarkta. Mr. Guataro mük video demiş. Eyvallah sağ olasın. Emre Gasonov abi iyi ki ekstra ini almışsın, hem daha fazla çark çevirebilirsin demiş. Aynen kardeşim, çok iyi oldu. Emre Gasonov abi o ejder leopar değil kaptan ejder. Orada yanlış bir şey söylemişim. <laughs> Olur öyle şeyler kardeşim. Emre Aga abi yukarıdaki adamı açtım, şu an engelleri temizleyeceğim. Helal kardeşim. Onunla yakın zamanda tekrardan gezeriz tabii ki. Boruto Chan abi inşallah 2000 abone olursun. Beni de denizaltı Maya demiş. Onu da çarka koyduk ama bugün çark çevirmeyeceğiz. Burada Rusça isimli arkadaşım Kartal kendisi. Abi ben de adamı gez demiştim demiş. Ben aslında gezdim. İkinizin de, Yusuf'un da senin de gezdim.
Ben de diyorum ki siz izlemediğiniz videoyu ama tekrardan istiyorsanız tabii ki bugün de seni de gezeceğim kardeşim. Baştan söylemek istiyorum. Editman Studio sonuncu demiş. Olsun kardeşim, sonuncu veya ilk hiç sorun değil. Sen yaz yeter ki Rüzgar. Hayırlı olsun demiş Rüzgar. Üstüne üstelik abone oyun abinin ejderleri konuşmaya başlamış demiş. <laughs> Eyvallah. Böyle de güzel oluyor harbiden. Abi ben yarınki video ziyaret eder misin? Efsane ejderlerim 7 tane oldu, hepsi karadasında demiş Emrullah. Tabii ki kardeşim. Naime Kaya demiş, parçacık ve Nilüfer demiş, çarka koyduk onu da ama bunu çark çevirmeyeceğim. Ferdi Kaya ismiyle arkadaşım. Bakalım arkadaşlar, devam ki Aditman Studios abi sonsuz meyve ağacının alınca saatte kaç yiyecek kasılır diye sormuş kardeşim. Ya onu da ben 100 demiştim ama yanlış söylemiştim <laughs> sana. Onu da yorumunu sildim. O da 4000'le başlıyor galiba. Emrullah daha iyi bilir. 4000 5000'le başlıyor. Kapasitesi galiba 40.000 falan oluyor. Meyve ağacını da yükseltebiliyorsun. Biraz zor iş gerçekten. Elmas isteyen bir iş diyorum. Elimizden geldiği kadar ben de yapmaya çalışıyorum ama dediğim gibi savaşları kasarsan daha iyi olur. Emrullah abi beni yarın ziyaret edince benim efsane editleri yapar, bakalım ne diyecekler, konuşuyor gibi olacaklar. <laughs> Yapmaya deneyeceğim arkadaşım birazdan. Haydi bakalım. Ya Zahmet Gök demiş abi adamı gezer misin? Oyuna başladı 6 gün oldu. Ejder terbiyecisi demiş. Onu da bugün birazdan gezeceğim arkadaşım. Ve Vildana Ocak ben bırakıyorum demiş. 3 defa mı oluyor? Kafayı yiyeceğim. Ne güzel heyecanlanmıştım. Ehu seviliyorsun kral demiş ya Vildan. Gerçekten çok üzüldüm dün. Gerçekten çark böyle gidiyor. Vildan tam gelecek tak atlıyor. 3 defa da oldu. Yani çok şanslısın dün. İnşallah çıkarsın bir gün. Gerçekten çıkarsan burada takla atacağım. <laughs> Sevineceğim senin adına. Gerçekten ben de istiyorum Vildan çıkmasını. Mete oley ben çıkmışım demiş. Mete dün çıktı çarkta, şanslı Mete. Abi dalga geçme derken yani kötü anlamda değil, yanlış anlama, eğlencesi. Tabii ki kardeşim, seninle dalga geçeni ilk ben bitiririm demiş. Eyvallah kardeşim, sıkıntı yok, sen benimle dalga da geçebilirsin arkadaşlar. Sıkıntı yok, problem değil, sizleri seviyorum. Ne demek kardeşlerim. İsa Demir abi beni Facebook'ta bağlan çıkmıyor. Nedir sence abi demiş. Bence yaş kısıtlaması arkadaşlar. Oyuna girdiğinizde önce bir yaş soruyor ya size. Orada bence 10 yaşı veya 15 yaş falan değil de direkt o 20 yaş falan yazarsanız daha fazla şey açılıyor gibime geliyor. İsimle değiştirme de oluyor gibime geliyor arkadaşlar. Bilen varsa yazsın. Yanlış da olmasın bilgi. Furkan Efe demiş ki abi birkaç gün oldu ama artık izlemeye devam edeceğim ve Maya ile Vaşak demiş. İzlersen mük olur. Tabii ki derslerin var. Onları da aksatma. Bunları da çarka koyduk. Dün yorumu unuttum. Duman Ejder Ela adını ver kardeşim istiyor demiş Emir Yolcu. Duman Ejder'e Ela ismini vereceğiz. Onu da birazdan yaparız arkadaşlar. Benim adımı Parlak Ejder'e koy. Olmazsa Mao Ejder'e koy demiş. Şimdi hemen ada ziyaretlerine geçiyoruz. Haydi bakalım. Let's go. Şimdi arkadaşlar öncelikle isim verme işlemlerini tamamlamak istiyorum tabii ki. Burada kardeşlerim bana ne güzel yazmış. Umutcan kardeşim. Onu da unutmayalım arkadaşlar. O da Bir önceki videoma yorum yazmıştı. Onu okuyamadık geç yazdığı için ama kırmızı aslanı istemiş. Onu da hemen Umutcan'a veriyorum burada. Bakalım kırmızı aslan ejderimiz de buralarda bir yerlerdeydi. Neredesin kırmızı aslan? Şurada olması lazım. Ve şuradan kırmızı aslanı seçiyoruz ve ismini hemen değiştiriyorum. Kardeşimin ismi Umutcan ve Umutcan diyeceğim buna. Umutcan'ı da verdik kırmızı aslana arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Ve bir sonraki arkadaşımıza ne veriyoruz? Emir kardeşimin, Emir'in kardeşi istemiş Duman Ejderi. Duman Ejderine bir göz atalım bakalım. Onun da ismini değiştirelim. Duman Ejderi gelsin bakalım. Duman Ejder'in ismini de Ela koyacağız. Ela olarak değiştiriyorum kardeşim. Şöyle Ela koyduk. Ve senin ismini de Mao Ejderi istemişsin. Ve Mao Ejderi kimde biliyor musun sen? <laughs> Emir bak kim demiş Mao Ejderi? Mert, yani benim. Bu ejder benim. Bu ejderi kimseye vermem arkadaşlar. Mao benim. Ve parlak ejder de verilmiş kardeşim. Ben de yeni gördüm. Kartal kardeşimize vermişik parlak ejderi. Başka bir ejder istiyorsan Emir, onu da yazabilirsin. Dediğim gibi bazı ejderler verildi. O yüzden de değiştirmek de diğer arkadaşlarımıza ayıp olmuş olur diyorum. Haydi bakalım, hiç vakit kaybetmeden şimdi gezelim bakalım adaları arkadaşlar. Ben de heyecanlıyım. Bugün direkt bu videoda ada ziyaretleri yapacağım. İlk başta Emrullah çıktı zaten. Emrullah'ı bir ziyaret edelim böyle rahat rahat, gördüğünüz gibi hiç stres yapmayalım. Yeterince vaktimiz de olacaktır. <laughs> Öbür türlü diğer türlü biraz hızlı geçiyorum biliyorsunuz ki. Yavaş yavaş gezeceğiz bugün. Bakalım arkadaşlar neler yapacağız. Sonraki videoda izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bundan sonra bir tane video daha yükleyeceğim kanala ve o kanalda da oyunu oynayacağız ve haftanın ejderini çıkarmaya çalışacağız. Haydi bakalım, let's go diyorum. İşte burada Emrullah'ın arkadaşımıza buradan atıyoruz arkadaşlık puanlarımızı ve kardeşimin adasını buradan gezelim. Güzel bir şekilde arkadaşlar, muhteşem bir adası var gerçekten. Şöyle gösteriyorum. Gerçekten burada bütün ejderleri gezsek zaten 2 günlük bir video çıkar. <laughs> Boksör ejder burada ya. Boksör ejderi kaçırdık biz. Boksör ejderi de çok almak istemiştim. Burada kaçırdık. Olsun diyoruz. Bakalım arkadaşlar, muhteşem ejderler. Güzel ejderler gerçekten. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi mükemmel ejderler var. Burada mesela şu mesela neymiş? Otaku ejder. Otaku ejder de çok iyiymiş. Harbiden şurada bir devasal bir ejder var. Emrullah bu neymiş? Kara robot ejder var burada. <laughs> Çok iyi ejderler ya. Lav adası da burada. Burada altın kasası duruyor gerçekten. Kronos'u da açmış. Kronos bize gelmedi. Son bir parçam kaldı Emrullah. Onu da inşallah açtık mı Kronos'u da alacağız diyorum. Bakalım burada adada da güzel ejderler var. Ama merak ettiğim zaten şey şurası. <laughs> Kara adası. Ve burada da gördüğünüz gibi Emrullah bu adayı benim için bırakıyor. Ve gerçekten abone oyun adası yazıyor. Onu her zaman gördüm. Çok mutlu oluyorum. Bu ada bana verdi. Her zaman söylüyorum. Eğer ki değiştirmek istersen değiştirebilirsin kardeşim. Gerçekten çok mutlu oluyorum gerçekten bu adayı görünce. Ama yeterince Yeri var Emrullah'ın, biraz daha durabilir diyorum. <laughs> Bakalım Emrullah, birazdan kar adasına geçeceğim ama sol tarafına bir göz atmak istiyorum. Şöyle Emrullah'ın baya baya güzel güzel ejderleri var arkadaşlar. Emrullah da bu oyunu çok iyi oynuyor arkadaşlar. Çok iyi oynayanlardan biri. Zaten bizim klanımızda kendisi lider. Onu da söylemiş olurum. Ve güzel güzel bana da desteklerini sağlıyor kardeşim. Ve benim Mao ejderim de burada duruyor. <laughs> Emrullah koymuş ismini. Mao ejderi de çok güzel. Seviyorum gerçekten şunu. Bakalım arkadaşlar, şimdi en merak ettiğim yer şurası. O da burada gerçekten efsanevi ejderler var. Mesela bizim Otto bize çıkmadı. <laughs> Otto ama ona çıktı gerçekten. Şöyle bir zoomlayalım Otto'yu ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve burada Melvin de burada ejder. Melvin ejder de burada arkadaşım. Ve güzel bir şekilde duruyor. Burada şimdi diğer ejderi de çıkarmış Gunhilda arkadaşlar. Biz de bekliyoruz. Gunhilda da gerçekten güzel bir ejder arkadaşlar. Biz de çıkarmaya çalışıyoruz ama Emrullah bizden önce davranmış. Pazar ejder ne ya? Aa, çok güzel. Su mu fışkırtıyor bu <laughs> kafasından? Aa bak, bunu görmemiştim. Çok güzel gerçekten. Mükemmel. Burada da patron ejderi var kardeşimizin. Böyle kuyruk sallıyor buzdan. İşte burada da şeyi koymuş. Maya var arkadaşım, Maya. Ve buradan da kardeşim Juniper'i de almış. Gerçekten mükemmel ilerliyorsun kardeşim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kar adasını da açmış. Helal sana diyorum. Bakalım arkadaşlar. Daha da Emrullah'ın bir tek oyuncak adası kaldı. <laughs> Onu da birazdan Öfke kardeşimizi göreceğiz. Yusuf kardeşimiz de oyuncak adasını açmış arkadaşlar. Ve güzel güzel gerçekten adası da mükemmel arkadaşlar. Ve oyunda bana destek olduğu için ona çok teşekkürler ediyorum. Haydi bakalım, let's go. Ve şimdi Öfke kardeşimize bir geçelim. Yusuf kardeşimiz. Dediğim gibi Yusuf kusura bakma, ben yanlış anlamışım. Tekrardan özür diliyorum. Haydi bakalım Yusuf kardeşimizin de göz atalım adasına. Haydi let's go diyoruz ve işte bu biraz kastırıyor arkadaşlar bilgisayarı. <laughs> Çünkü ada o kadar yüksek ki, büyük ki ve bir sürü ejderler var ki gördüğünüz gibi bilgisayar sapıtıyor, RAM'im çöküyor, bilgisayardaki RAM'im çekiyor arkadaşlar ve böyle güzel bir şekilde göstermek istiyorum. Buradan başlayalım. Tamam, ada bizi buradan başlattı. Buradan da başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi mükemmel gerçekten. Şu mesela şu ejder Yin Yang ejder gelmiş. Ona da mükemmel ejder. Mükemmel. Başka bir şey diyecek kelime bulamıyorum gerçekten arkadaşlar. Çünkü gerçekten efsane efsane. Hemen şöyle geçiyorum. Biraz takılma olmuş olabilir arkadaşlar. Kusura bakma. Bu Yusuf'tan kaynaklı, yani Öfke kardeşimizden kaynaklı bir şey. O da zaten yine klan değiştirmişsin. <laughs> Voltran klanına geçmiş. Bizim klanımızdaydın Yusuf. Nereye gidiyorsun yine ya arkadaşım benim. Neyse bakalım burada. Burada baya baya güzel ejderler var kardeşim. Rüzgar elementli ejderleri koymuş arkadaşlarım. Merak ettiğim konu Karlı'da da. Şimdi birazdan Karlı'da da geçeceğim. Hemen bakıyoruz, böyle göz atıyoruz. Öfke kardeşimizin Ejderlerin adasına bakıyoruz. Mesela şu ejderi çok istiyor mesela. Şu ejder bende de olsa hasat ejderi ama hasat ejderi alamadık. Alsaydık çok güzel olurdu. Karlı adayı açmış ve ona da birazdan geçeceğiz. Şurada karlı ada çiftlikleri var. Şuradan hemen desteklerimizi yolluyoruz kendisine ve o da Otto'yu almış burada ve Melvin de burada. Bak Melvin ejder, efsanevi ejder. Ya bende bir tane ejder var. Otto ejderi almış ve burada başka ne var? Muhafız ejderi almış kendisi ve ayrıca yemyeşil ejder efsanevi yerleşimlerde duruyor arkadaşlar. Ve kardeşim bayağı bir zorladı. Bak burasını da gösterelim. Ve burada güzel bir şekilde bir sürü ejderleri daha var. Dediğim gibi hepsini geçmek imkansız kardeşlerim. Ve burada işte bu be oyuncak adasında aldı. <laughs> Temizliyor. Ve buradan çok güzel bir tren geçiyor arkadaşlar. Bakın şu tren ve güzel ada ve burada kardeşim de güzel ejderleri koymuş. Burada Neiguni Hilda'yı çıkarmış. Adamsınız ya. Nasıl çıkartıyorsunuz? Pazar ejderi. Bunu da görmüştük. Ve burada ne var başka? Gentleman ejder var. Ve üstüne üstelik bir de bahar vakti ejderi almış, haftanın ejderini. Gerçekten çok iyi ilerliyorlar arkadaşlar. Bu ikisi de Emrullah da ve Yusuf da mükemmel gerçekten. Ama Yusuf klandan çıkmışsın, yine üzdün bizi. <laughs> Bir problem ne oldu? Yine bana yaz kardeşim. Haydi bakalım. Şimdi Yusuf'u da buradan teşekkürler ettik ve güzel adasında gezdik. Haydi bakalım. Let's go diyoruz ve bir sonraki arkadaşımıza geçiyoruz. O da Mehmet Aga Aslano Fearless kardeşim. Bakalım Fearless'in adası nasılmış? Onda gözlerimizi atacağız bakalım neler neler yapmış kardeşim. Haydi bakalım. Ve burada arkadaşlık puanı gönderiyorum kardeşime. Buradan da çat diye yapıştırdım. Haydi bakalım şimdi burada mükemmel tasarlanmış ejderler yine sıralı sıralı duruyor arkadaşlar. Şöyle kuş bakışı bakıyoruz adamıza ve sağ tarafta güzel bir şekilde arkadaşlık puanımızı çat diye attık buradan. Ve gerçekten onda da çok güzel ejderler var. Maya'yı küçültmüş mesela, bebek bir Maya yapmış burada. Yanına da şeyi koymuş, bizim Nilüfer ejderi de koymuş burada. Nilüfer ejder var. Bir de bebek Maya koymuş yani orada. Çok güzel arkadaşım ilerliyor ve sol tarafta bakalım onun profiline bakalım. Dragon Kulübü'ndemiş. Eş lidermiş kardeşim. O da başka bir klanda. Bizim klanımızda değil. Bakalım arkadaşlar çiftlikleri var sol tarafta. Yukarısında açmış ve güzel bir şekilde ilerliyor. Burada gerçekten uzaylıyı görüyorum ve kavun ejderini görüyorum arkadaşlar. O da bak güzel bir sistem uyguluyor. Mesela iki tane benzer ejderi birbirine yan yana koyuyor ve gerçekten çok güzel de yakışıyor. Emrullah da bu taktiği bana veriyor ve Lav Adası'nı da yakında açacaktır. Fearless kardeşim çok güzel ilerliyorsun arkadaşım ve mükemmel ejderlere sahipsin. Haydi bakalım let's go diyoruz ve bir sonraki arkadaşımız kim? Yağız Ahmet Gökdemir, ejder terbiyecisi. Arkadaşlar onu hemen listeden buluyorum ve geri geliyorum. Şimdi kardeşimizi bulduk. Ejder terbiyecisi Arkadaşlar biraz telaffuzumuzu zor yapıyoruz. <laughs> Ejder terbiyecisi gerçekten zormuş, ejder terbiyecisi. Bunu da söylemiş oluyoruz. Oyda arkadaşlar, burada kimi görüyorum? Bahar vakti ejderini almış kardeşim ve inşaata kalkmış, müteahhitlik yapıyor burada. İnşaatlarını tamamlamak çalışıyor arkadaşım benim ve güzel güzel ejderleri de koymuş ve sağ taraf boş, açılmamış, daha açılacaktır elbette ve çiftlikleri de koymuş. Para lazım şunlara adaları açmak için ve onları da kasacaktır arkadaşım ve mükemmel ilerliyor. Ama şu gerçekten efsane bahar vakti ben de çıkartamadım da zor geliyor bana ejderler biliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım inşallah yine güzel bir haftanın ejderini yakalayabiliriz diyorum bir sonraki bölümde. Haydi bakalım arkadaşlar, buradan kardeşimize de çok teşekkürler ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Haydi bakalım, let's go diyoruz ve kardeşimiz Ejder Ustası 988 856 Efe Serin hemen ziyaret ediyorum. 25. seviyede kendisi. Bakalım neler yapmış arkadaşım. Oy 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 oy, şimdiden daha görüyorum 25. seviyede güzel bir başarı. Hemen buradan arkadaşlık puanı gönderiyorum kendisine ve çiftliklerini koymuş. Güzel böyle sımsıcık bir ortam yapmış. Sağ tarafı açmamış daha ve sol tarafta da mükemmel ejderler var. Göze çarpan ejder var mı ona bakıyorum. Böyle haftanın ejderi, ayın ejderi falan çıkarttın mı sen de diye bakıyorum arkadaşım. Sen de benim gibi şanslısın herhalde. <laughs> Göremedim çünkü. Bakalım arkadaşım, gerçekten güzel ilerliyorsun. Uzun süre bu oyuna devam edersin arkadaşım. Gerçekten güzel bir oyun. Her şey var. Bu oyunda yok yok diyorum. Takip etmeyi de unutmayın diyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, buradan kendisine de çok çok teşekkürler ediyoruz. Let's go! Ve bir sonraki arkadaşımız Kartal arkadaşımız. Onu da hemen bu listeden bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go demeden çıktı zaten karşımıza ve Kartal Kalkar kardeşimiz biraz Türkçemizi zorluyor bizim Kartal Kalkar arkadaşlar 45. seviyede ve onu da ziyaret etmiştim daha önce. Tekrardan bir ziyaret ediyorum görsün diye arkadaşım. Hadi bakalım. Let's go arkadaşlar, burada güzel güzel bir tapınakları yerleştirmiş sol tarafa. Efsanevi yerleşimlerini koymuş orta tarafa ve burada gerçekten güzel ejderlere sahip oluyor. Sağ tarafı da açmış kardeşim ve minicik bir buz ejderi var. <laughs> Onu da buraya koymuş, gerçekten çok tatlı gözüküyor. Hayda, şunu da bebek hali de çok şirin arkadaşlar. Bebek hallerini çok seviyorum gerçekten bu ejderlerin. Dediğim gibi oyunda yok yok arkadaşlar. Bir de sol tarafa bakıyoruz ve orada da çiftlikler var. Gerçekten mükemmel. Yukarısını açmamış kardeşim ama yakında açacaktır. Dediğim gibi adaları da böyle ufaktan ziyaret ediyorum. Haydi bakalım arkadaşlar.
Let's go. Beyto 29, onu da ziyaret edeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım, inşaatları görüyoruz. Şimdiden daha bir sürü inşaata kalkışmış arkadaşım. Ve burada gerçekten <laughs> yükseltiyor ve ejderlerini de güzel güzel yerleştirmiş. Buraya gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kuş bakışı bir bakış atalım kardeşimizin adasına ve uzaklaştırdım. Gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel. Sağ tarafı da açacaktır inşallah yakında zamanda ve çiftlikleri de var, tapınakları da var kardeşimin burada ve gördüğünüz gibi ejderlerini de güzel bir şekilde yerleştirmiş arkadaşım. Daha oyun başında 24. seviyede kendisi ama güzelce ilerlerse niye bir Emrullah, niye bir Yusuf olmasın, yani Öfke kardeşim gibi yükselmesin arkadaşım. Haydi bakalım arkadaşlar, başarının devamını diliyorum Beyto 29 ve son bir tane ada ziyareti daha yapacağım. Onu da şimdi spontane gördüm arkadaşlar. Hemen en aşağı gidiyorum. Geçenlerde onu bulamamıştık listede kardeşimi ve şimdi gözüme çarptı ve onu da hemen gezeceğim. Yıldız Tozu kardeşim, onu da hemen ziyaret edelim arkadaşlar. 21. seviyede, onu da geçenlerde dediğim gibi listede göremedik. Bugün gözüme çarptı. Burada Bataklık Adası'nda güzel bir yerleşim yapmış kendisi kardeşim. Tapınaklar ve çiftlikler ve ortada da güzel güzel böyle serpiştirilmiş bir ejder topluluğu var gerçekten. Bu ejderlerin hepsi gerçekten mükemmel tasarlanmış ejderler arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Sağ tarafı da açacaktır arkadaşım. Daha 20. seviyede güzel ilerliyor. Başarının devamını diliyorum. Böyle çıtırdan da göstermiş oldum ve ileriki zamanda daha da yükselince tekrardan bir gezmiş oluruz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bugün ada ziyaretleri yaptım. Bütün hepsini elimden geleni yaptım arkadaşlar. Böyle iki parçalı bir video olsun istedim arkadaşlar. Birazdan da haftanın ejderini çıkarmaya çalışacağız ama bu videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Abonelerinizi çatlatmayı unutmayın. Lütfen like'larınızı atın. Dediğim gibi adı ziyaretleri, yorumları ayrı bir video oldu. Haydi bakalım arkadaşlar, kendinize çok iyi ama çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Haydi bakalım, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.